Yorumu şudur. Allah'ı tekbir etmek yani yüceltmek her durumda vaciptir. Fakat bunun olabilmesi insanın kendisini görmesine bağlıdır. İnsan Allah'tan başkasını, hatta Allah'tan başkasına ait bir varlığı görmezse tekbir zorunlu değildir. Tabi şimdi Allahu Ekber demek için Allah'ın büyüklüğünü dile getirecek başka varlıkların önünde dile getirmek gerekiyor. Eğer diyor insan Allah'tan başkasını görmezse o zaman tekbir zorunlu değildir. Çünkü Allah'tan gayrısı yok. Bu görüşte değil. Çünkü Allah'ın büyüklüğü kime karşı ifade edilecek ki o zaman? Hiçbir şey Allah hakkında zorunluluk ifade edemez. Tekbir ise başkalarının varlığı ya da başkalarının varlığının varsayılmasıyla takdir yani anlaşılabilir. Gören, görülen ve görme bakımından Allah'tan başka kimseyi görmediklerini iddia edenler vardır. Bundan daha genel olan ise fena yani kulun beşeri varlığının silinmesi halinde gerçekleşen şeydir. İnsan en güzel isimleri yönünden hakkı görürse bu müşahede nispetleri başka bir ifadeyle isimlerin birbiriyle ilişkisi bakımından Allah'ı yüceltmeyi ve tekbir etmeyi gerektirir. Söz gelişi El-Hay bütün isimlere egemen olduğu gibi El-Alim ismi de El-Mürid ve El-Kadir isimlerinden daha genel bir kapsama sahiptir. Öyleyse tekbir kaçınılmazdır. Çünkü isimlerin hakikatleri derece derece olduğu için bunu gerektirirler. Müşahede sahibi kendisinde toplanmaları bakımından ki hak bu isimlerle isimlendirilendir, İlahi isimlere bakarsa tekbiri görmez. Bütün isimler konuları tenzih ya da başka anlamlar olan hakikatlere sahip olsalar bile aynı isimlendirileni göstermek üzere el mütekellim tarafından konulmuş şeylerdir.